Beyaz Saray devir teslim için gün sayarken topal ördek olarak anılan Biden'ın aldığı bir karar savaşın istikametini farklı bir yöne çevirdi. Kimi yorumlara göre Amerika'da Trump yönetiminin işbaşı yapacağı yirmi Ocak öncesine kadar taraflar sahada ellerini güçlendirip pazarlık masasına oturmak istiyor. Ancak bu kararı sadece pazarlık masası için girişim olarak değerlendirmek eksik bir analiz olur diyenler var. Biden'ın uzun menzilli füzeleri Rusya'ya karşı kullanma izniyle bu savaş vekalet savaşı olmaktan çıkmış gibi. Bu durum Amerika'yı doğrudan Rusya ile karşı karşıya getirme riskini arttırdı. Ayrıca füzeler ancak NATO uydularının yönlendirmesiyle kullanılabiliyor. Bu da NATO'nun doğrudan savaşa dahil olması anlamına gelebilir. Biden'ın giderek aldığı karar müstakbel Trump yönetimini zor durumda bırakacak deniyordu. Ama Trump yönetimi de durumdan haberdar edilmiş. Yani son gelişme Amerika'nın ortak kararı gibi görünüyor.
Ocak ayında Donald Trump başkanlığı devraldığında Ukrayna'ya yönelik olarak Amerika'nın bu son birkaç senede yürüttüğü o kararlı tutumu değiştireceğinin sinyallerini vermiş durumda. Çok eleştirel yaklaşıyor Ukrayna'ya yapılan askeri yardımlara. Dolayısıyla bunu doğrudan sona erdirir mi onu bilemiyorum ama çok ciddi anlamda Biden'ın politikası, başlattığı politikanın zora gireceğini görebiliyoruz. Bence bu açıdan Biden biraz daha Ukrayna yönetimine alan açmaya çalıştı. Tabii bu karar bir taraftan Trump'ı zor durumda bırakıyor ama öbür taraftan da Trump'ın alacağı çok radikal kararların etkisinin Ukrayna'nın üzerindeki etkisini hafifletme amacına sahip.
Biden'ın son vermiş olduğu sınır ötesi, Ukrayna açısından söylüyorum, sınır ötesi füzelerin kullanımıyla ilgili hak çok büyük ihtimalle Rusya'nın buna çok daha şiddetli bir cevap verebileceğini öngörerek vermiştir Biden bu kararı. E, Trump geldiğinde artık savaşın geri dönülmez bir noktada e, olabileceğini düşündüğünü tahmin ediyoruz. Onun için bu ara dönemde yirmi Ocak tarihine kadar Trump e, görevi devir alıncaya kadar Rusya-Ukrayna arasındaki savaş seviye atlayacak. Şu an balistik füzeler seviyesinden taktik nükleer seviyeye kadar ulaşabilecek. Çünkü artık savaşlar öyle günler, aylar, yıllar şeklinde bir süreç almıyor. iki buçuk üç saatlik bir süre içerisinde herhangi bir ülkeyi doğrudan savaşa sokmanız mümkündür.
Bence başlangıçta Trump'ı zorlamak vardı ama ilk aşamadan sonra gelen işaretlere bakıldığında Trump yönetiminin de bu çerçevede bir takım eğer ne diyelim tırnak içinde fiili durumun denklemi kendi lehine çevirme çabası yok ise bunu kabullendiğini gösteriyor. Bu anlamda Amerikalıların Ukrayna'nın kendisini iyi hissetmesi yönünde adımlar atması, Trump yönetimine daha zorlu bir süreç bırakılması gibi başlıklar bence gündemde. Yani ne demek istiyorum? Özellikle Biden yönetimi Ukrayna'ya verilen desteğin, Amerika tarafından verilen desteğin sona erdirilmesi, Trump tarafından sona erdirilmesi ve farklı bir yaklaşım izlenmesinin önüne geçmeye çalışıyor.
Rusya lideri Putin savaşın başından bu yana bu savaşın Rusya ile Ukrayna değil, Rusya ile Batı arasında olduğunu iddia ediyordu. Batı ülkeleri ve Amerika ise gönderilen silahların sadece cephe hattında kullanılmak üzere verildiğini söylüyorlardı. Ancak mevcut durumda batılı silahlar artık Rusya topraklarında da kullanılıyor. Rusya bu durumu kendi topraklarının Batı tarafından hedef alındığının en son kanıtı olarak değerlendiriyor ve elindeki en önemli kozu kullanarak gücünü göstermek istiyor. Bu güç Rusya'nın elindeki füze envanteri ve bu füzelerin menzilleri. Amerika'nın füzelerine Rusya orta menzilli bir füzeyle yanıt verdi. Dnipro ya da Dnieper'e yapılan Rus saldırısı savaşın geldiği korkutucu boyutu da gösteriyordu. Çünkü Rusya bu füzeye nükleer başlıkta takabilirdi. Uzmanlara göre Putin'in balistik füze denemesi yalnızca Ukrayna'ya yönelik değil, aynı zamanda Batı'ya açık bir mesaj. Putin bu füzeyi yalnızca askeri bir deneme olarak nitelendirse de olayın altında yatan niyet farklı. Niyet caydırıcılığı arttırmak ve Batı'yı yeniden düşünmeye zorlamak ve nükleer silah tehdidini hatırlatmak.
Birkaç ay önce Putin'in yapmış olduğu bir açıklama var. Yani eğer Amerika Birleşik Devletleri bize Ukrayna üzerinden baskıda bulunacaksa biz de aynı şekilde Amerika ile sıkıntı yaşayan ülkeleri destekleyebiliriz ve bu şekilde yanıt verebiliriz gibi bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla bu yine Batı Rusya ya da Amerika Rusya rekabetinin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Ama elbette bundan daha önemlisi Amerika'nın iç politik dengelerinde meydana gelen değişim. Rusya aslında Ukrayna Savaşı'nın başlangıcından bu yana e, askeri teknolojisini sergilemek için de aslında bu savaşı bir fırsat olarak kullandı. Nitekim bu en son füzelerden önce e, Kinjal adını verdiğimiz yine hipersonik e, füzeleri e, görücüye çıkarmıştı. Ama bu en son e, denediği e, aslında bir test e, amacı da taşıyordu.
Son dönemde verilen mesajlara baktığımızda Moskova'nın bunu yapma ihtimali var. Yani iki bin sekiz Gürcistan Savaşı'nda asker kullanmaz deniliyordu, kullandı. Kırım işgal edilir mi edilmez deniliyordu, edildi. Ukrayna Savaşı'nda yeni aşamaya geçilir mi geçmezler deniliyordu, geçti. Rusya bunu bir varoluş tehdidi olarak görüyor.
Dolayısıyla Rusya gibi bir aktörün bu gelişmeleri bir varoluşsal tehdit olarak algılaması bence önemli. Eğer Ukrayna tarafı bu çerçevede bir takım Rusya'nın beklemediği olumlu adımlar, başarılı adımlar atarsa Rusya bunu kullanmaktan çekinmeyeceğini söyledi. Ukrayna dışında özellikle Polonya, Macaristan gibi, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelere, ki Putin konuşmasında bunu vurguladı, bu türde bir saldırı yaparlar mı? Şu anda sanmıyorum. Çünkü bu türde bir saldırı NATO'nun devreye girmesi anlamına gelecek. Ama öyle bir noktaya ulaşır ki Putin bunu tercih edebilir. Yani bu bir dünya savaşının başlangıcı da olabilir.
Rusya tabii yapmış olduğu doktrin değişikliğiyle e, bu tür saldırıların eğer e, yoğunluğu artarsa bunun e, nükleer silah kullanma aşamasına gelebileceğine dair doktrini e, Putin e, onayladı on dokuz Kasım tarihinde ve e, aynı günde yine e, Oreshnik füzelerini ateşleyerek e, bir gözdağı verdi ve bu tabii gözdağı aslında neden önemli? Çünkü eski Sovyet teknolojisiyle üretilmiş bir füze değil bu. Yeni bir teknolojiyle hipersonik füze ve çok kısa sürede hedefe hassas bir şekilde ulaşabilen bir füze. E, tabii bunun e, en önemli özelliği nükleer başlık da taşıyabilmesi. E, beraberinde tabii e, batılı ülkelerde, Almanya'da, İsveç'te e, bunun etkilerini görüyoruz. Almanya'da sığınaklar inşa edilmeye başlandığına yönelik haberler var. İsveç halkına nasıl e, bir nükleer savaşta davranacağına dair kitapçıklar dağıtmaya başladı. Ciddi anlamda bir e, tehdit olduğunu e, hissettiler diye düşünüyorum Avrupalılar.
Askeri uzmanlara göre mevcut şartlar değerlendirildiğinde muhtemel bir Amerika-Rusya ya da Rusya-NATO karşılaşmasında geleneksel savaş yöntemleriyle Rusya'nın kazanması pek mümkün görünmüyor. Rus ordusu hala güçlü olmasına rağmen birçok handikapı içinde barındırıyor. Bu handikaplar asker sayısından askerlerin disiplinine, Rusya'nın elindeki silahlardan geniş bir coğrafyayı koruma kapasitesinin eksik olmasına kadar uzanıyor. Hatırlanacak olunursa Ukrayna Savaşı'nın ilk günlerinde Rus ordusu tam bir fiyasko yaşamış ve geri çekilmek zorunda kalmıştı. Bu da Rus ordusunun planlanma ve hareket kabiliyetini gündeme getirmişti. Rusya daha sonra yeni bir planlamayla cephede tutundu ve ilerlemeye başladı.